Selamlar, ben Usta Splinter. Bugün yine Cecilion Carmilla ikilisiyle beraber sizlerleyiz derken kafayı yersin.
Düşmanlar 5 saniye sonra savaş alanına ulaşacak.
Bak bu birinci skillim normalde ikinci skill'le yer değişikti ama ay ay onu yapamamışım demek ki.
Hepsini ez ve geç.
Lancelot oynamadığım için. Şu anda skill yerlerimiz farklı. Maviden başlayacağım. Çok yeni konseptlere hazırlanmak üzereyiz şu anda.
Benim sahnemde karanlık güçlerinden falan yok.
Donatello'ya ve Michelangelo'ya da söyledim. Sizler de görüntü kaydı alın diye. Onlarla beraber görüntü kaydı alıyoruz şu anda. Arada sırada onlar da görüntü kaydedecek. Onların görüntüsü de olacak. Ekranı. Michelangelo'cum.
Bir dakika. Ayarlama yapıyorum.
Bak senden
Ne ayarlaması yapıyorsun?
İlk kan.
Çok merak ediyorum. Ayarlama yapıyormuş şu an kendisi.
İyi oyundu.
Ekran kaydı.
Ekran kaydı.
He. Bak midde bütün farmın gitti. Hala bir level bile değilsin.
Gördüm.
Eskirim dersine hoş geldin ufaklık.
Harika. İşte bu.
Hadi bura. Alın bunu.
O kadar kolay mı?
Bunu prova sayıyorum.
Koru beni artık.
Katledildi.
Yok ki.
<laughs>
Ali bu kadar
Mükemmel bir başlangıç yaptık. Mükemmel ötesi.
gökler kılıcı uyan.
Lancelot nasıl oynanmaz onu gösteriyorum şu anda. Elim bayağı bir soğuk Lancelot'a. Rakibimizde bir sürü stun var. O yüzden direkt direnç botu alacağım.
Sadece alkış istedim diye narsist mi oldum yani?
Hiç uzatmayacağım daha fazla.
Saçmalık.
Şimdi.
Fiyakalı tasarım.
İlk item ikinci baltamızı alalım ya. İkinci baltadan sonra bitmeyen savaş yaparız. Bekleme süresi bu ilk çıkıyoruz şu anda.
Oyun bozan. İyi oyun, iyi oyun. Takım arkadaşın katledildi.
4 level değilim ama belki bir kişi en azından çıkartırız orada.
Düşman 2'de 2 attı. Bir düşmanı katlettin.
Ejder alevinde kavrul.
2'de 2.
İyi bari 3'te 3'ümüzü attık.
3'te 3.
Sonra da 4 level olduk orada, güzel oldu. Şimdi ormanlarımızı kesmeye devam edelim.
Kaplumbağaya sal.
Sonra da kaplumbağaya gidelim hızlıca.
Kaplumbağada toplan.
Alevlerin tadını çıkar.
Donatello sen yavaştan başla. Çok yavaştan ben geleceğim. Michelangelo sakın canını azaltma. Bize çok lazımsın. Kes o adamı.
Kalbimdeysen
Bu arada sesin Lancelot güçlendiğinden beri, buff yediğinden beri hiç oynamıyorum Lancelot'u. O yüzden pek alışkın değilim şey kısımlarına.
Takım arkadaşın
Lan!
Sarı
katledildi.
Lan ben nasıl öldüm?
tanış.
Kana susamış.
O vurdu sana.
Kazanan.
Mesela birinci skill artık 3 saniye galiba. 4 saniye değil. 6 saniye değil pardon. O yüzden bayağı bir avantajlı. Donatello saldır saldır. Çal o canı. Can yenile.
Adamlar var.
Saldır saldır.
Göremiyorum.
Biz daha fazlayız, saldır. Mükemmel, işte bu.
Takım arkadaşın katledildi.
Gayet güzel.
Mükemmel. <laughs>
Düşman katledildi.
Aferin Donatello. Çok iyisin Donatello, saldır.
Geri çekil.
Ben öleceğim şimdi. Şu maviye saldırsana. Maviden can çalalım. Pençe atacağım büyük ihtimal buraya mecbur.
Yardımsız skor.
Aferin. Çok güzel abi.
Düşman katledildi.
Kaplumbağaya gir şimdi Donatello.
Ben?
Sen minyonlarını al sonra base at.
Tüm geceler bizim olur. Yıllar boyu. Bir kılıç ustası cesaretini ve kendine güvenini kaybederse hayatını da kaybeder.
Donatello içinde dur, sana vursun. Güzel.
Ejder alevinde kavrul.
Gayet güzel. Çık artık.
Takımın kaplumbağayı katletti.
Savaşmaya lüzum yok. Gayet güzel. Mavi bayağı farmını çaldık aslında. <laughs> Cecilion'un da.
İşte bu alevlerin
<laughs> En azından onu...
Neyi mi çaldınız ya?
Sen kasılma, boşver. Kasılsan da pek.
Bağlantı kesiliyor.
üzerine yeminim olsun ki siyah ejder Kraken'in
Neyse, söylemeyelim onu.
Benim minyonlarımı mı öldürdün?
sonunu bizzat ben getireceğim.
<laughs> Evet. Ustan minyonlarından birazcık ödünç aldı, böyle tıkladı.
Motor geldi peki.
Düşman katledildi.
Keseriz onu da.
Aa geldi.
Ben için var ol.
2'de 2.
Neler oluyor orada?
Bir de romantizm.
Burada sizin ekranınızdan mesela görüş alacağız şimdi.
Tek olmak yalnız olmak değil.
Ben izleyemedim sizin ne yaptığınızı.
Düşman katledildi.
Ancak birini özlediysen
Oo, Donatello neler yapıyor yukarıda?
Ejder ruhunu aldığım günden beri bu dünyayı korumaya
Ona da böyle.
Koçum benim.
yemin ettim.
Düşman katledildi.
Alt kuleyi gayet güzel hızlı açıyoruz. Sen mid'i it şimdi bak. Mid farmı geliyor. Haritaya bakıyor musun?
Ne oldu? Karşı koyamıyor musun?
Haritaya baktığın zaman görürsün orada. Minyonların gelip gelmediğini.
Kim?
Ejder alevinde kavrul.
Sana diyorum Donatello, Michelangelo'cuk.
Ezip geçti.
Gördüm.
Tamam işte saldır o zaman.
Düşman katledildi.
Güzel. Ucu ucuna da olsa güzel bir oyun yaptık. Başlangıcı kötü yapmamıza rağmen rakipler çok iyi değil.
Yetersiz mana. Geri çekil.
Ben de eski bir Lancelot oyuncusuyum, ne zamandır oynamasam da.
Takımın bir kule yıktı.
bu dünyada kalbinden başka güvenli yer.
Birazcık toparladık durum şu anda. 6-1. Gayet güzel bir skor şu anda.
Aşkın olmadığı yerde umut yok.
Gayet güzel. Donatello ölme.
Takım arkadaşın katledildi.
Kurtar onu. İçine alsana onu.
Elinle
Takım arkadaşın
Aa.
Onu kurtarabilirdin.
Almadım.
katledildi. Koridorları temizle.
Korktum içim almayı.
Evet.
Takımın bir kule yıktı.
Asıro'yla tanış.
Olur. Makul. Daha iyisi olabilir miydi? Olabilirdi ama makul seviye. Mükemmel bir oyuncu değiliz.
Durdurulamıyor.
Ama gayet güzel bir oyun yaptık orada.
Kaplumbağaya sal.
Kaplumbağayı saldıracağız şimdi.
Kaplumbağada toplan. Tamam.
Aferin Cemil.
Ezip geçti.
Mükemmel abi.
Yardımsız skor.
Kaplumbağaya gir şimdi. Ama pençem yok. Gus'u buraya yaklaştırmamanız lazım. Donatello duyuyor musun?
Karşı koyamıyor musun?
Görevin Gus'u buraya yaklaştırmamak.
Efsanevi.
Mükemmel.
Düşman katledildi.
Ki Lancelot.
Takımın kaplumbağayı katletti.
Saldır.
Seri katil. 2'de 2.
Mükemmel. Hatta
Rakip katledildi.
Fiyakalı tasarım.
Gökkıran bu maç gidecek gibi.
Süper tanklayış. Eline sağlık.
Migran?
Takımın bir kule
Gökkıran.
He.
yıktı.
Yanlış yanlış kelimeler kullanmıyoruz.
Bak sen de ejder alevinde kavrul.
Rakipsiz.
Bunları benden uzak tutun.
Yedi be.
Eskirim dersine hoş geldin ufaklık.
Düşman katledildi.
Mid'de savaş oluyor. Artık daha fazla savaşmamalıyız. Gayet öndeyiz zaten. Yeter, yeter artık bu kadar savaş.
Alacağız ama. Alacağız.
Düşman katledildi.
Yine çaldı. Olmuyor.
Kim çaldı?
Carmilla.
Donatello.
Evet.
Vay Donatello vay.
Takımın bir kule yıktı.
Kaç kili var Donatello'nun?
Bilmiyorum.
Bunu prova sayıyorum.
Efsanevi.
Şimdi bu serserilere gerçek dünyanın ne kadar acımasız olduğunu göstereceğim.
Herkes buraya dükkanda olur.
Şu anda oyunun sesi bayağı bir kısık. Çok azıcık birazcık açayım bakayım. Bundan sonra nasıl olacak oyunun sesi. Ben duyamıyorum çünkü kulaklıksız oynuyoruz şu anda oyunu. Üçümüz aynı odadayız. Donatello, Michelangelo ve ben.
Tek kusurum kusursuz.
Derken savaş başladı orada.
Kana susamış.
Neler oluyor?
Öl artık.
Saldır.
Gelmeyeceğim, siz savaşın. İki kişiyi de alırsınız yani.
Seri katil.
Çok güzel.
Yine aldım.
Koçum benim.
İşte bu alevlerimi körük.
Bu Michelangelo oldu ya.
2'de 2.
Öğrendi.
Michelangelo Cecilion TR 9 olacak belli.
Görebiliyor musunuz? Kılıcım ejder aleviyle
7 7.
8 olur mu bilemiyorum ama
parıldıyor.
7.
Takımın bir kule yıktı.
9 olacağı şu anlık su götürmez bir gerçek gibi gözüküyor. Bakalım. Hadi Kaplumbağa Lord alalım.
Ezip geçti.
Astero'yla tanış.
Buraya kadar.
Geliyorlar. Kaplumbağa geliyor.
Gelsinler, getirme o zaman. Sen Cecilion'sun. Saldır.
Kime geliyor?
Girdirtme. Koçum benim, vur.
Gel lan buraya. Oy!
Efsanevi.
Ya.
Kazanan tabii ki Lancelot.
Ne oldu Michelangelo? Hayatını kurtardım ya diyorsun bana. Bak bir kere daha hayatını kurtardım.
Ejder alevinde kavrul.
Öldüm baba.
Efsanevi.
Git bakalım.
Oğlum biliyor musun?
Mükemmel.
Süper tanklayış.
Lord'a saldır.
<laughs>
Bu çok iyiydi.
Lord'a saldır.
Efsanevi.
Ah be.
Yardımsız skor.
Menzil çok uzakta kaldı.
Çok buraya kadar. Rakibin büyüsü bekleme süresinde.
Işınlanı yok. Şimdi birazcık beni bekleyin. Sonra Lord'a girelim birlikte. Boş yere kill verdik adamlara.
Rakip bu arada pick seçerken ben Lancelot'u 3. olarak aldım. İlk Cecilion'u aldık. Sonra Carmilla ve ben aldık. Rakip Lunox, Khufra, Gus aldı. 3.
Kana susamış.
pick'ten. Yani düşündüğünüz zaman baktınız adamlar kesin dedik.
Carmilla.
Buraya kadar.
Canım yok, gelemem.
Smurf herhalde çok iyi oynuyorlar.
Süper hasar.
Çok güçlü kahramanlar aldılar çünkü.
Bu çok iyiydi. Eline sağlık.
Ama rakibimiz yine epic oyuncuları.
Geri çekil. Anlaşıldı.
Tam bizim avcumuzda <laughs> gördüğünüz gibi. Requiem for a Dream.
Düşman katledildi.
Ben bir kılıç ustası, bir şairim. Sosyal medya laklakçılarından değilim.
Hadi Lord'a gidelim.
Asaro'yla tanış.
Mesajı gördün mü?
Hayır.
Ha!
Nereye? WhatsApp'a mı?
Oyunda.
Hiya!
Bakacağım bir saniye. Attığım mesaj, sen mi attın mesajı?
Eskirim dersine hoş geldin
Evet.
Attığım mesaj gelmemiş.
ufak.
Nasıl gelmedi?
Oyun bazen sansürlüyor böyle küfür, küfür gibi bir şeyse.
Ben etmedim ki.
Olsun, bazen sansürlüyor oyun.
Takımın lordu katletti. Bir düşmanı katlettin.
Azıcık aklını kullansaydın benimle uğraşmazdın Lord.
Buraya kadar. 2'de 2 katledildi.
Ah be, ulti atabilseydik.
Alevi.
Gus'u ölmemiz çok kötü oldu.
Düşman katledildi.
Ulti atsak orada vahşi bile atabilirdim ben arkadaşlar.
Düşman 2'de 2 attı.
Hadi be.
Hemen şöyle ulti.
Oo tamam, çok iyi.
2'de 2.
Beni kurtaracak mı bugün?
Ultim var mı?
Ben öldüm kanka, kaç.
Bu için.
Gözünün önünde öldüm, görmedin mi ya?
Mavim de mavimi koruyun.
Toplan.
Michelangelo canını ver, mavi verme.
Mavi ne?
Aldı bile.
Mavi buff. Mavi güçlendirme.
Canım yok.
Tamam, canını da verme o zaman.
Ultiye şey atayım mı? Ay minyona ulti atayım mı?
Geri çekil.
Sağ tarafta mavi var mı? Sağ taraftaki maviye git.
Düşman seri katile buraya kadar.
Bas ultiye. Saldır ona. Hem onu kes hem de can yenile.
Kesemiyorum.
Yani skill de kullanırsan eğer birazcık azıcık bir şey.
Boşa gidecek ya.
Niye boşa gitsin?
İçime girecek ya.
Takım arkadaşın katledildi.
Ben de ona girerim, bir şey olmaz.
Bir düşmanı katletti.
Evet. Donatello bir kişi ulti attı yine.
Düşman katledildi.
Ya boşa gitti. Ben sandım Kufra durur da durmadı.
Süper hasar. Eline sağlık.
Onu öyle.
<laughs>
Onu öyle.
Oyunun en mükemmel kahramanlarından birisi Lancelot.
Illuminati mi yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Büyü mü yapıyorsun?
Ha, görebiliyor musunuz? Kılıcım ejder aleviyle parıldıyor.
Takımın bir kule yıktı. Bir düşmanı katletti. Takım arkadaşın katledildi.
Kazanan tabii ki Lancelot.
2'de 2.
Mükemmel.
Düşman katledildi.
<laughs>
3'te 3.
Bitti oyun.
Kazanan
Eline sağlık.
İnşallah.
tabii ki Lancelot.
Hani yenilecektik biz bu el?
Şey yaptığımız gibi, düşündüğümüz gibi olmadı.
Seri
Manyak.
İşte bu
katil.
Aa, bende kalmadı.
alevleri.
Rakip katledildi.
Oyun yeniledik ya.
Sen gelene kadar oyun bitti.
Takımın bir kule yıktı.
Ejder ruhunu aldığım
Evet, bugünkü videomuz bayağı bir kısa oldu. Bir sonraki videoda kendinize iyi bakın. Çok yanlış bir cümle oldu. Bir dakika, bu sonlandırmayı güzel yapmalıyız. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay demeden önce tekrardan veda yapamadık sizlere. Şu son MVP yazısını da göstereyim sizlere. Aa, MVP olamamışız.
Cemil
Cemil arkadaşımız MVP olmuş. Kendisini tebrik ediyoruz. 19 kill, 3 kere ölmek. Yani rakibimiz zaten çok maalesef seviyesi düşüktü. Biz iyiydik. Özellikle Michelangelo'muz itemleriyle beraber bizlere şey veriyor, güven veriyor.
Tabii ki.
Keza Donatello'muz itemlerini bayağı güzel şu anda. Ciddi anlamda. Kendilerini beğeniyoruz. Hepinize iyi günler diliyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.